Hepinize merhaba arkadaşlar. Ravza'nın Etkinlik Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Ravza yok. Ben, Hafsa ve annem var. Bugün arkadaşlar biz böyle bir çıktıları almıştık. Bunu Ravza aldı. Ve çok merak, çok heyecanlıydı bunu yapmak için ama okul olduğu için ve aldığımızda geç olduğu için yapamamıştı.
Evet, yetiştiremedi. Dün bayağı bir kesim falan yaptı ama yetiştiremedi. Biz bugün e, bunları bantlayıp keseceğiz. Evi hazırlayacağız. Ravza'ya sürpriz yapacağız.
Evet.
Evimizi gösterelim.
Böyle biz bayağı bir şeyler kestik Ravza'yla. Böyle bir, iki, üç, dört.
Ya şöyle gösterelim. Şu evin girişi olacak.
Üstünde bayağı bir eşya var.
Arkada bu sayfa olacak. Onun arkasında bu sayfa olacak. Yani üç aşamalı bir ev olacak. Bu da eşyaları olacak.
Evet, burada da böyle daha kesmediğimiz mutfak ve banyo eşyaları var.
Burada bazılarını kesmişler Hafsa ile Ravza ama yetiştirememişler. Geç olmuştu. Hadi o zaman biz bunları yapıştırıp keselim.
Evet, sen ilk küçükleri kes, ben şu büyükleri keseyim.
Hatta birleştirelim de Ravza gelince Ravza'ya sürpriz olsun.
Evet.
Hadi bakalım. Arkadaşlar eğer bunlardan siz de yapmak isterseniz açıklamalar kısmına bunları Pinterest'ten indirdik. Bu çıktıların linklerini koyarım. Siz oraya tıkladığınızda onları indirebilirsiniz.
Evet.
Arkadaşlar bunlar çok çok ufaklar. Yani evin zemini de böyle koyu renk olduğu için kenarlarından biraz beyaz bırakıp öyle kesiyorum. Yoksa bunlar hiç görünmeyecek.
Mum dolabın içine koyacağız onu.
Yani bunlar da büyük duruyor ama bilmiyorum nasıl sığdıracağız.
Asıl bu nasıl gözükecek?
<laughs> Çok tatlı bir çaydanlık.
Bir tane daha çaydanlık var ama bu pek tatlı değil.
<laughs> Yani baksanıza kahveler, bardaklar falan hepsi çok minik minik. Ravza bunu tek başına yapamazmış zaten. Üç gün sürermiş.
Arkadaşlar bu mutfağın dolabı.
Şu kapakları.
Şöyle bunları şimdi yapacağız. Kapaklarını bağlayacağız. Arkadaşlar şimdi ben bu kapağın kenarına şöyle bant yapıştırdım. Bunu bir yarım kalan kısmı da şöyle içe doğru katlıyorum. Böyle bakın açılabilen bir dolap oluyor. Biz evimizin için dizayn ettik. Ee, şimdi böyle dizdik hepsini. Sonra da evin içini göstereceğim size. Sonra da buraya zımba basacağız bir tane. Öyle yeter diye düşünüyoruz. Sonra da evimiz bitmiş olacak.
Evimize bakalım nasıl yaptık.
Böyle bir girişi vardı evin. Ee, buraya sığmayan eşyaları koyduk.
Arkadaşlar bu arada siz bu e, büyük ev zeminlerini bantlayıp keserken arka kısımlarını da bantlayın. Çünkü eşyalar çok fazla sığmıyor. Fazlalıkları buraya bantlı şekilde buraya yapıştırdık.
Ve e, bu bu eşyaları aldığımız, bu eşyaların olduğu çıktığı ve biraz kuromiyi, yani hep bütün şeyleri küçülterek alın. Ev zemini hariç hep bütün eşyaları küçülterek alın.
Evet, arkaya bakalım.
Şöyle bir şekilde oldu.
Mutfağın buzdolabı açılıyor.
Çok minik olduğu için oynaması biraz zor olacak bununla.
Çok yamuk. Evet.
Bunlar çok küçük arkadaşlar. Yani içeridekileri daha da küçültsek olurmuş ama bu sefer de kesmesi falan çok zor olur. Burada küçük çaydanlık var, çok tatlı.
Evet. Bunlar çıkabiliyor da şimdi çıkarsın.
Kahve fincanı var. Şu dolap var. Bak dolap açsan içinde neler var bakalım. Oo, Hafsa burayı doldurmuş.
Burada eşyaları koyduk. Tost makinesi bile var.
Tost makinesi, bardak, fincan ve aşağıda oturma alanı var.
Oturma odası.
Saati var. Bu saati. Yastık var. Telefon.
Telefon. Telefon arkadaşlar, ben beyaz kalemle şuraya kamerasını çizeceğim.
Çantası var. Ortaya atmış çantasını.
Evet. Diğer odayı da inceleyelim bir.
Ve sığmayanlar da burada. Biraz daha buradan beğenmedikleri de kendi ayarlayacak artık. Biz gösterelim.
Burada da e, odasında da böyle tokaları, kıyafetlerini buraya astık çünkü koyacak yer yok. Böyle kuromili bir masası var.
Evet, burada bakım malzemeleri var. Makyaj malzemeleri var.
Burada şey var.
Kostümü var.
Bakın arkadaşlar, Kuromi yatağında.
Kuromi nerede bu arada?
Kuromimiz var. Bakın burada yüz maskesi var.
Tamam. Şimdi şuraya bir zımba basalım. Deneyelim.
Evet.
Öyle mi daha iyi oluyor yoksa çift taraflı bantla mı daha iyi oluyor? Pat diye basmam lazım ki hepsini alsın. Bantlı ya bunlar. Zımbamız küçük. Zor geçebilir.
Evet, oldu.
Evet, zımba tam tuttu. Açılışa bakalım. Bak gayet güzel oldu.
Aa, güzel oldu. Şöyle yapalım.
Ama o zımbaya çok güvenmiyorum. Çünkü böyle kullandıkça oradan atar. Bir tane daha zımba yapalım.
Hayır, yani yeter.
Ya da yapmayalım. Şuralarda da bantlayabiliriz.
Evet.
İnşallah Ravza beğenir. <laughs>
Çünkü o da biraz kendisi de yapmak istiyordu ama bir yandan da bizi zorluyordu ne olur yardım edin diye.
Ravza gelince hiçbir şey demeden buraya oturtacağım arkadaşlar. Ravza gel bakalım bir sürprizim var diyeceğim. Ve direkt o tepkisini çekeceğim. Bakalım sevinecek mi, kızacak mı?
O zaman Ravza'nın okuldan gelmesini bekleyelim ve gelince görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, ben okuldan geldim. Annemle ablamın bana bir sürprizi varmış. Hadi getirin.
Tamam.
Hadi Hafsa getir bakalım.
Şimdi gözümü kapattım sıkı sıkı.
Gözünü kapat hadi Ravzacığım.
Kapattım.
Gözünü aç.
üç, iki, bir aç Ravza. Ta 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 ta.
Oh my god. Aa, burada bir şeyler var. Ay gördüm. Oo. Bunları neden buraya koydunuz?
Ravza bunlar buraya sığmadı.
Biraz.
Biz de buraya bant yapıştırdık. Buraya ekledik onları. Sen istediğin gibi şey yaparsın.
Evet, bunların yerleri değişebiliyor.
Dekor edersin.
Tamam. Hmm, ne güzel. Wow.
Beğendin mi? Güzel olmuş mu?
Evet beğendim. Acaba
Dolapların da açılıyor. Ablam yaptı onları.
bunlar böyle kesmeyecektiniz işte.
Çok küçüklerdi, o zaman gözükmezlerdi.
Ve dolaplar böyle tersine açılıyormuş.
Oo. Çok dolu.
Evet, sığmadılar.
Ay teşekkürler. Bu bu arada buraya.
Yalnız var ya biz buna bayağı bir uğraştık biliyor musun? O minik minikleri bir de siz önceden kesip bantlamışsınız. O bantlar hep yapışmış. Onları astık falan.
Ravza şu telefonu...
Evet arkadaşlar, ben bunu çıkartmıştım. Bana annem ve ablam hemen yapmışlar. Ben çok beğendim.
Sürpriz yaptık. Beğendin mi gerçekten?
Evet gerçekten teşekkür ederim.
Bak kıyafetleri asacak yer olmadığı için buralara koydum.
Rica ederiz. Evet, sen bunları istediğin gibi ayarla, düzenle annem. Güle güle oyna.
Videolar yapayım mı?
Olur.
Arkadaşlar şimdi evi ben dekorlayacağım. Şimdi şurayı şöyle.
Evet arkadaşlar, ben şimdi tasarladım. Düzenlememi yaptım. Böyle bu şekilde. Burası bir banyo. Böyle daha da çok eşya koydum ben. Burada gördüğünüz gibi eşyalar vardı. Artık yok. Buraya, buraya ben iyice doldurdum çünkü.
Daha güzel olmuş Ravza seninki. <laughs> Sen daha güzel yapmışsın.
Sonra burada bir mutfak var. Ama bakın burada masa ve şey var ya. Tata tam yok oldu.
Hmm, her şeyi oraya koymuşsun. Sen buraya raf falan mı yaptın? Şunu raf yapmış.
Onlar raf vardı zaten.
Hmm, biz bunları bilmiyorduk.
Arkadaşlar bu arada ben yemekleri bunun içine koydum. Şunlar iksir olduğu için bu da yemek sayılır yani. Onlara koydum. Bu da zeytinyağı. Böyle. Bu arada bunun içinde ne vardı bakmam lazım. He, karpuz var.
Çok güzel Ravza.
Bu arada bu yemekler bende yoktu ki bu kadar yemek. Aa, güneş. Neyse. Öbür sayfamız. Burada da dört tane şey kaldı. Bunlar fazladan. Bu, bu ikisi fazladan değil ama bu ikisi fazladan.
Tamam. Sen neler yaptın burada?
Burada böyle normal oyun odası gibi düşünün. Burada dinleniyorsun, oturuyorsun. Burada makyajlarını yapıyorsun. Daha doğrusu makyaj odası olmuş değil mi?
Evet bence de.
Parfümü var. Burada çantası da var. Okula giderken takar.
Ben bu tabloyu falan hiç görmemiştim.
Çünkü bu kromin arkasında kalmış yatağın ortası.
Aha, vallahi Ravza bizden çok daha güzel yapmışsın.
Bir de şu var. Bir de bu var.
<laughs>
Bu arada bu, bu odayı bütün hepsini ben kestim.
Evet. Biz onlara söylemiştik zaten.
Sonra burada kıyafetleri var. Burada saati var. Burada Kuromi'nin kurdelesi olmaz ama <laughs> kurdeleri var. Ama yakışıyor arkadaşlar. Ben denedim kestikten sonra. Sonra burada oyuncağı var. Kuromi oyuncağı. Burada gördüğünüz gibi karakteri Kuromi var. Burada gördüğünüz gibi yatak var. Arkadaşlar bu iki tane olmak zorunda değil. Çünkü zaten ben de böyle düşünmüştüm. Onlar da benim gibi aynısını yapmışlar. Düşündüğümün. Böyle kese, kesersiniz. Sonra Kuromi böyle bunun altına bantlayın. Sonra Kuromi şöyle girsin. Kapatsın. Oluyor zaten.
Bir tane de kıyafet giydirsene Kuromi'ye. Biz hiç giydirmedik.
Tamam. Ben bayağı bir giydirdim. İki kombini de giydirdim. Arkadaşlar ben bundan giydireceğim. Çünkü ben şunu giydirmiştim. Bir de hmm, çıkartmadım. Çıkardım. Şimdi bunu giydireceğim. Şöyle.
Hmm, çok tatlı oldu.
Böyle.
Biz hiç denememiştik bundan.
Sonra Kuromi'nin şeyi var, kurdelesi. Daha doğrusu yok.
Pembe varsa bence pembe tak.
Neden?
Pembe kıyafetine çok uygun.
Deneyelim mi?
Deneyelim.
Şurasına şöyle Hello Kitty gibi olsun. Yakıştı.
Aa, o da yakıştı ama.
İkisi de çok yakıştı.
Evet.
He!
<laughs> Biz abartmasak mı? <laughs> Güzel oldu.
<laughs> Arkadaşlar çok tatlı oldu.
<laughs>
Burayı da bantlayabilirdiniz. Böyle zor olmuş. Ortasını da bantlayabilirdiniz mesela.
Zor açılır diye düşündük. Neyse sen halledersin onları artık.
<laughs> Evet. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.